Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Marvel oyunu çekeceğiz. Kahramanların oyunu çekeceğim arkadaşlar, Superman onların oyunu. Şu an başlamak oynuyorum arkadaşlar. Hadi. Kanka sen hayırdır bilmiyorsun. Ya saldırmamız lazım burada mı? Eyvah, burada ne yapmamız lazım? Hulk'u öldürdüm arkadaşlar. Örümcek adamı öldürdüm. Ben öldürdüm arkadaşlar ya. Oyunu kaç bir tekrar çekmek lazım. Eyvah, başka bir şey geldi arkadaşlar. Ne? Hmm. Bu bir şey gelmiş arkadaşlar. Bir tane kahraman gelmiş. Süper kahraman arkadaşlar. Örümcek adamın yanı ama. Hı. Ben kırdım bakalım örümcek adam. Eyvah, ben, ben yemek yemek diyorum onu. Gitti Magneto. Hadi bakayım, öldürdüm seni. Magneto'yu da öldürdüm. öldürdüm. Bayılttı örümcek adam. Aferin örümcek adama. Ne? Kristalı sürükledim bakalım.
Oo, Hulk bulundu. Ben Hulk'u koydum arkadaşlar. Tamam. Evet. Bir takım düzenleyeceğim arkadaşlar. Hulk'u buraya koyayım. Örümcek adamı da koyayım. Kaydedeyim. Ve maceraya başlayacağız arkadaşlar. Demir adam da varmış arkadaşlar burada. Ne? Ben örümcek adam oldum arkadaşlar. Oo, demir adamı çalışıyor arkadaşlar. Demir adam. Bana bak sen. Sen hayırdır? Hayır demir adam. Ne bak sen hayırdır? Oğlum sen hayırdır? Sen kime vurmaya çalışıyorsun? Hayır demir adam. Demir adam örümcek adamı öldürmeye çalışıyor arkadaşlar. Ne yapacağım? Eyvah, demir adam örümcek adamı öldürüyor arkadaşlar. Örümcek adam gitti şu an. Evet, örümcek adam çok arkadaşlar. Aferin örümcek adam arkadaşlar. Demir adamı öldürüyor. Onu da öldürüyor arkadaşlar. Şimdi üçüncü turda oynayacağım arkadaşlar. Sonra oyun sonlandıracağım arkadaşlar. Bir savaşı geliyor. Onu alacağım şimdi bakalım.
Ama ben karakterimi değiştirdim arkadaşlar. Ben artık Hulk oldum arkadaşlar. Ben artık Hulk oldum zaten oyunda arkadaşlar. Şimdi bakalım kim yeneceğim. Doktor sen ben yeneceğim. Hulk yenemem Hulk yenemem. Hulk hadi Hulk yenersin onu hadi. Hadi yenersin onu hadi. Hadi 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 Hulk hadi. Hadi Hulk onu yenersin sen. Aferin Hulk yendi. Hulk kazandı. Aferin Hulk'a. Şimdi son turda şimdi bu tur oynayacağım arkadaşlar. Sonra ben artık şey yapayım arkadaşlar ya. Şurada, şurada son kez oynayayım arkadaşlar ya. Evet, sev ben, ben seviyemi yükseltti. Örümcek adam seviyesini yükseltelim. Evet. Şimdi savaşmamız lazım. Doktor Ahtapot Hulk savaşacakmış. Hadi bakalım Doktor Ahtapot Hulk yenebilir mi bakalım. Hulk sen yenersin onu. Onu yenersin sen. Doktor Ahtapot yenersin sen. Onu öldür Hulk, onu öldür. Onu öldür. Evet arkadaşlar, sence yener mi? İnanıyor musunuz arkadaşlar? Hulk yener diyorum ben arkadaşlar. Çünkü Hulk, Hulk yenecek bunu arkadaşlar. Hulk yendi. Hulk aferin. Hulk yendi arkadaşlar. Hulk, Hulk yendi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bu arada oyunu sonlandıracağım. Oyunun benden like atabilir. Hepinize merhaba. Oyunumuz bu kadardı arkadaşlar. Çünkü ben çok yapamam. Belki benim yayınım kesilebilir arkadaşlar.